Selamun aleyküm. Kuala Lumpur'un en yüksek noktası bu televizyon kulesiymiş.
It's a leftover food, at the restaurant.
Onu da sultana veriyorlar. Biz işte buradan geldik, yardımınıza ihtiyacımız var, bize saldırıyorlar vesaire diye. Herkese yepyeni bölümden selamlar dostlar. Bugün Kuala Lumpur'dayım. Bir Kuala Lumpur turu yapacağım. Sanırım birkaç gün sürer. Büyük bir yer Kuala Lumpur, Malezya'nın başkenti. Gezdikçe size göstereceğim. Öğrendikçe size anlatacağım. Şimdi evden çıktım. Ev şu arka taraf. Evi de gezdiririm bir ara. İlk durakta TV kulesi var büyük. Onun etrafında yeşillik bir alan var, park. Oraya gideceğim. Oradan çıkacağım, başka yere gideceğim. Genelde yürüyerek gezeceğim. Ben yani yürüyerek gezmeyi seven biriyim. Aralardan yürüyerek, beğendiğim yerleri gezerek gidiyorum ki farklı şeyler göreyim diye. Öyle yorucu oluyor tabii. Yorulduğum zaman da eve dönerim. Ertesi gün gezerim. Şimdi bakalım bugün bizi neler bekliyor. Neler göreceğiz, neler yapacağız. Hep beraber yaşayacağız. Etrafı göstereyim size biraz. Buralar işte orta lükslükte apartmanlarla dolu. Şu benim kaldığım yer, şu bina. Her büyük şehirde olduğu gibi her yer kule. Şurada televizyon kulesi. Güzel ama değil mi? Böyle yeşillik, sessiz, sakin bir yer. Yani yüksek yüksek apartmanlarla dolu. Ama öyle çok bir nüfus göremedim. Millet sakin burada ya. Bu Asya halkı gerçekten sakin. Şehirde trafik var mı? Elbette var. Her yerde olduğu gibi. Neticede nüfusun çoğunluğu büyük şehirlere yığıldığı için günler saatinde illaki trafik oluyor. Burada da var, Kuala Lumpur'da da var. Ama genel olarak sessiz, sakin bir yer diyebilirim. Yani gördüğüm kadarıyla. Kuala Lumpur'un en yüksek noktası bu televizyon kulesiymiş. Muhtemelen çıkmak ücretlidir. Her zamanki gibi. Çıkamam. Ama bakacağım ücretsizse, çünkü restoran yazıyordu. Muhtemelen restoran var.
Bak burada da upside down ev var. Ters dönmüş ev. Bak şurada Petronas ikiz kuleleri. Oraya gittim. Yine gideceğim size de göstermek için. Zaten Kuala Lumpur deyince akla gelen ilk yer. Hatta Malezya deyince. Çok büyük. Bir de gece daha güzel oluyor. Işıklı mışıklı. Belki gece gideriz yine. Yani manzara bayağı güzel ama en ucuz 30 ringgit. 30 ringgit'te iki öğün yemek yapar. O yüzden girmeyeceğim. Şöyle. Tarihi Jelutong ağacıymış arkadaşlar bu. Bunun şöyle bir hikayesi var bu ağacın. Malezya'nın en pahalı ağacı falan diyorlar. Bu ağacı korumak için, yani kesmemek için sanırım kuleyi de bu ağacı konumuna göre yapmışlar. 430 bin ringgit para harcandığı söyleniyor. Bunlar tabii ki objektif veriler değil. Ben Google yorumlardan falan okuyorum. Biraz bakıyorum. Ama 430 bin ringgit harcandığı söyleniyor bu ağacı korumak için. Bayağı eski bir ağaçmış. Bir yorumda 100 senelik bir ağaç falan dedi de 100 sene çok eski bir ağaç mıdır bilmiyorum yani. 100 sene bir şey değil. Bizde 400 senelik, 500 senelik çınarlar var. Neyse bilmiyorum. Ama yani burası tarihi ağaç diye geçiyor. Belki daha uzundur. Konuyla alakalı bir bilgim yok. Bu ağaç türü de Malezya'ya özgü. Aslında Güney Asya'ya özgü bir ağaç türüymüş. Bunlardan sanırım lateks mi bir şey elde ediyorlarmış. Bayağı değerli bunlar için. 80 metre kadar da uzuyormuş. Özel bir tür. Buraya özgü bir tür. Güzel ağaç ama ya. Gövdesi uzun, dalları da ucunda. Gelmişken bunu da göreyim dedim. Hemen kulenin yanında. Muhtemelen şey ya, bizdeki bu Yalova'daki yürüyen köşk muhabbeti var ya, onun gibi sanırım. Televizyon kulesini gezdim. Şimdi oradan aşağı indim. Arka tarafta başka bir yer var. 20 dakika yol yürüyorum. Hemen arkadaki şey için ya. İnsan oradan kestirme yol yapar. Arkadaşlar bu arada durağı görüyorsunuz. Ücretsiz otobüs var. Turistik yer, yani o kadar bilmiyorum turistik yerler mi? Baktığım zaman çoğu yer turistik. Yani bildiğim yer, duyduğum yer. Oralar otobüs gidiyor. Biliyorsun ücretsiz şekilde götürüyor. Şu yol monorel. Monorel diyorlar. Böyle şehrin üzerinde geziyor tramvay. Hep yukarıda. Kuala Lumpur'un ulaşım hattı çok iyi. Yani bu toplu taşımayla her yere gidebiliyorsun. Hatta ülkenin çoğu yerine toplu taşımayla gidebiliyorsun. Metro olsun, tren olsun, otobüs olsun, feribot olsun. Bu tarz şeyler var. Şu binanın güzelliğine bakın. Wow.
Size gezerken uyguladığım bir taktiği göstereceğim şimdi. Bir buraya doğru yol gidiyor, bir şuraya içeri doğru yol gidiyor. Burada Little India varmış malum. Görmeye değer olup olmadığını anlamak için arkadaşlar Street View uygulamasını kullanıyorum. Çok mantıklı. Bak şimdi yürüyeceğim taraf bu taraf. Şöyle bak, şu ağaçlı bina hemen şurası. Ağaçlı binanın oradan ileride ne var? Şöyle hemen gidip bakıyorum. Görmeye değerse gidiyorum. Değilse gitmiyorum. Bu kadar basit aslında. Boş yürümenin çok bir anlamı yok. Teknoloji sana gösteriyor. Fotoğraf 2 yıl öncedenmiş ama işte öyle kötü bir yanı var. Güncel olmayabiliyor bazen. Bazen de güncel oluyor şansına. Güzel bir taktik. Benden size gelsin. Bu bayrak Kuala Lumpur'un bağlı olduğu eyaletin bayrağı. Malum Malezya eyaletlerden oluşuyor. Her şehir bir eyalete bağlı. Her eyaletin de kendine has bayrağı var. Mescid-i Jamek. Jamek Mescidi. Böyle açık alanda ibadet ediyorlar. Buranın adı aynı zamanda Cuma Mescidi olarak da geçiyormuş. İki nehrin birleştiği noktada. Biri burası. Diğeri de hemen arka tarafta. 1906 veya 1907 yılında yapılmış bu cami. Kuala Lumpur'un en eski camisiymiş. Yani öğrendiğim şeyler bunlar. Güzel bir cami, çok ferah, huzurlu, sessiz, sakin. Ve gördüğünüz gibi şehrin ortasında. Estetik de bir cami. Ben sevdim. İnsanları da sıcak, güler yüzlü. Zaten Malaylar genelde öyle. Böyle bir bahçesi var. Bayağı serin, güzel, sessiz, sakin. Mescidin inşaata başlama yılı 1908'lere dayanıyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada eski bir Müslüman mezarlığı varmış.
<laughs> Bir abiyle tanıştık. Şimdi bu bölgede I am vlogging for my YouTube channel.
Hang on. Come, come. Because you see, it's a leftover the food, at the restaurant.
Burada şurada yazıyor okurken abi geldi. Ben de bu Müslüman mezarlığıymış bu park. Şu parkın olduğu yer. Dedim nerede mezar taşları vesaire. Şimdi onu gösterdi. Anlatıyor. Tarih okumuş. <laughs> Dedi. Şunlar da eski mezar taşları. Bu silindir olanlar erkek, kare şeklinde olanlar bayan. Ufaklar da çocuklar içinmiş. Şunlar erkek. Pardon, şunlar bayan. Bayan mezar taşları. Şunlar erkek. Silindir şeklinde olanlar. Şunlar da çocuk. 1870'lere kadar dayanıyormuş bu Müslüman mezarlığı.
There's one bank here.
Yeah, I saw that. It's brown building.
Yeah, Bank of Malaysia. Yes.
Yeah.
Yeah, it's a tea without sugar.
Soft.
Yeah.
I know this. Samosa.
No, samosa.
Bir anda sırlar dünyasına dönüştü burası. Oradaki yazıyı okuyordum. Sonra abi geldi selam verdi. Müslüman mezarlığıyla alakalı bildiklerini anlattı. Taşları falan gösterdi. Sonra oturup bayağı bir muhabbet ettik. Çok güzel şeyler anlattı. Bizim tarihimizle alakalı ortak noktalardan falan bahsetti. Yemek ikram etti sonra. Bayağı bir konuştuk. Herhalde yarım saat, bir saat konuşmuşuzdur. Hani abi şeyden bahsediyor. Bu Açeli Müslümanlar Endonezya'nın kuzeyinde Sumatra'da Açe bölgesi var. Portekizler bunlara saldırmaya başladığı zaman sömürge zamanları gemiyle bu Açeliler Osmanlı'ya geliyorlar, halifeye. O zaman yanlarında karabiber alıyorlar. Yanlış olmasın. İşte tabii yolda gelirken bayağı da uzun yol. Okyanus, yani denizden geliyorlar. Okyanus takip edip gelecekler İstanbul'a. Böyle en son geriye işte bir şekilde ne oluyor bilmiyorum, bir avuç biber kalıyor. Onu da sultana veriyorlar. Biz işte buradan geldik. Yardımınıza ihtiyacımız var. Bize saldırıyorlar vesaire diye. Sonra sultan da şeyle beraber, onlarla beraber bir tane silah uzmanı gönderiyor. Yani top yapımından anlayan biri. Böyle tüfeklerle falan saldırıyor o zamanlar daha barutlu silahlarla. Portekizler tabii şeylerde o kadar teknoloji olmadığı için işte bu silah yapımından anlayan mühendisle beraber oraya geri gönderiyorlar. Savaşıyor Açeliler. Malakka Sultan'dan falan bahsetti. Buranın güneyinde oraya da gideceğim. Onlar da savaşıyorlar Osmanlı desteğiyle Portekizlere karşı. Burada da Ölen bir sürü Osmanlı askeri var. Zamanında bu toprakları Portekizlere, İspanyollara, Fransızlara bırakmamak için gelip savaşan. Burada gelip savaşıp şehit düşmüşler. Öyle hikayelerden bahsetti. Bayağı bir konuştuk. Tarih bizim bildiğimiz gibi değil, bize anlatılan gibi değil. Gerçekler başka. Ben bu hikayeleri çoğunu gittiğim yerde, Müslüman ülkelerde özellikle duyuyorum. Afrika'da da mesela. Yani halifeden yardım istiyor. Halife top gönderiyor. Top yapacak adam gönderiyor, asker gönderiyor. Halife aktif değil, halifeli Osmanlı kullanmadığı gibi zart zurt muhabbetlere çok da inanmamak lazım. Gelip burada dinleyeceksin işte. Buradaki Müslümanlar daha iyi biliyorlar Osmanlı'yı bizden. Osmanlı demeyeyim de Osmanlı'ya sınırlamamak lazım. İşte Müslümanların birbirine yardım etmesi diyelim. Halifenin yardım etmesi diyelim. Bizde milliyet yoktur. Hepimiz biriz yani. Öyle inanırız. Öyle güzel bir muhabbet oldu. Tekrar buluşacağız. Numaraları aldık. Ben de buraya geldim yine. Sen de buradaysan buluşuruz falan dedi. Kendisi bankada çalışıyormuş. Şurada banka var. İslami Banka. İslami Banka'nın tarihini anlattım Malezya ile alakalı. 1984'te insanlar bir araya gelip bazı Müslümanlar diyor ki İslami Banka kurmamız lazım. O şekilde başlamışlar olaya. Aradaki farkı falan anlattı. Ben de bayağı bir şey sordum. Açıkladı işte İslami Banka ile alakalı olayları. Burada bayağı bir İslami Banka var. Kurulduğu zaman başarılı olamaz işte. Diğer bankalar tarafından ezilir gibi muhabbetler oluyor. Bu adam da inanıyor tabii. Sürdürüyorlar. Sonra Çinliler geliyor buraya. Kendi bankalarını İslami Banka'ya döndürüyorlar. Sistem daha mantıklı geldiği için. Hava karardı malum muhabbet ederken. Herhalde şu etrafı gezip oradan da eve dönerim gibi. Bakalım. Burası da böyleydi arkadaşlar. Tarihini anlattım herhalde. 1908 yılında inşaatı başlamış. Kuala Lumpur'un en eski camisi. Oradaki Müslüman mezarlığı da tarihi çok eskilere dayanıyor. Malay, Açeli ve Hintli Müslümanların mezarları varmış. Cami yapımında da sonra da kaldırıyorlar. En son 1987'de galiba son mezarı kaldırmışlar. Önemli bir tarihi bir üçgende duruyorum arkadaşlar. Burada 3 tane bina var. Onları anlatacağım. Önce bundan başlayayım. Bu bina 1800 yıllarda yapılmış. Eski hükümet binası. 1800 yıllardan kalma güzel bir bina. Sonra burada binalar var. Burada iki tane bina var. Şimdi yanlarına gideceğim. Binada yine eskiden yüksek mahkeme olarak kullanılmış. Anayasa mahkemesi gibi bir şey yani. Supreme Court diyorlar. Şurada bina var. Bu bina ne olduğunu anlamadım. Ama şu an tiyatro olarak kullanılıyormuş. O da tarihi eskilere dayanıyor. Bu binalar 19. yüzyıldan kalma binalar. İşte bak nehirde, iki nehirde böyle şu uçta, tam şu uçta birleşiyor. Cami de bunun ortasında. Bu Cuma Mescidi diyeyim. Mescid, Jamek Mescid. Şu iki noktada birleşiyor. Tam şu üçgenin orada. Cami burada. Hükümet binası burada. Mahkeme burada. O da yine muhtemelen o tiyatro, şimdi tiyatro olan yer muhtemelen şeydir. Yine hükümet yönetimle alakalı bir binadır. Buranın eski Kuala Lumpur'un, tarihi Kuala Lumpur'un merkezi. Kalabalık da bir yer.
Buranın adı Merdeka Meydanı. İngilizler 1800 küsur yıllarda burayı yapıyorlar. Kriket oynamak için yapmışlar burayı ilk zamanlar. Şurası saha. Boş bir saha. Kriket oynuyorlarmış. Malum İngilizlerin meşhur oyunu. Ve şöyle de bir olayı var buranın. Malezya bağımsızlığını burada ilan ediyor. 1957 yılında bu özgürlük diye bağıran ilk başkan işte burada bağırmış o özgürlük şeyini. İngiliz kolonisi olmaktan hani çıktıklarını burada ilan ediyorlar. Merdeka Meydanı'nda. Şu direkt de bağımsızlığın sembollerinden biri 95 metre uzunluğundaymış. İngilizler yapmış, Malaylar da bağımsızlığını burada ilan etmiş. Hemen şurada da o Victoria Çeşmesi. Kraliçe Victoria'nın adına yapılmış bir çeşme. Buralar zaten yani Malezya dediğim gibi önceden de anlatmıştım diğer videolarda. Eski İngiltere sömürgesi 1957'de ayrılmış sömürgeden. Sömürgenin bittiği yerde bu meydan. Yani yolunuz Kuala Lumpur'a düşerse buraya mutlaka gelmeniz lazım. Burada da törenler, bu geçiş törenleri şu yolda yapılıyormuş. Sanırım araç trafiğine de kapalı. Hiç araba yok yani.
I won't cry, I won't cry. No, I won't shed a tear, just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh.
Arkadaş Michael Jackson dansları yapıyor.
Everybody! She was more like beauty queen from a movie scene. Say don't remember, do you mean I am?
Şimdi Victoria Çeşmesi'ne geldim. Böyle güzel detaylarla yapılmış bir çeşme. Tarihi de 20. Yüzyıl başları, 1908 mi, 1905 mi, öyle bir şey. O tarihler arasında. Burası da banka binasıymış eski. Sanırım artık kullanılmıyor. Ulusal Tekstil Müzesi. Böyle bir yer. Burası Ulusal Tekstil Müzesi'ymiş.
Gördüğüm kadarıyla çok da bir şey yok. Hediyelik eşya falan dolu. Muhtemelen çakma saatler, çakma çantalar vesaire. Bir ucundan girdim, diğer ucundan çıktım. Şimdi buranın hemen yan tarafında şey var. Antika pazarı mı derler böyle ikinci el eşya satılıyor. Seyyarlar satıyor. Ama sanırım burası sabah kuruluyor. Sabah 6, 7, 8 gibi. Gelmişken bakayım, İnşallah vardır. Yoksa da artık başka zaman tekrar gelirim. Burası da Malezya'nın meşhur böyle ünlü caddelerinden, sokaklarından biri. Pasar Karat. Keşke açık olsaydı da, yani pazar kurulu olsaydı da pazarı gezseydim. O tarz pazarları gezmeyi seviyorum. İlginç şeyler olabiliyor. Eve geldim arkadaşlar. Ev orası. O şeyden, Merdeka'dan ayrıldıktan sonra Chinatown'a gittim. Chinatown'dan sonra burayı haritasız buldum. Dünyayı gezerken en sevdiğim şeylerden biri haritasız gezmek. O kadar öğrendiğim zaman kendimi oraya ait hissetmeye başlıyorum. Böyle dünya üzerinde böyle haritasız gezebildiğim şehirler var. Kuala Lumpur'da yavaş yavaş, yani Kuala Lumpur'un bu bölgesi, bu Bukit Bintang denilen yer, haritasız gezebildiğim yerlerden biri. Hello. Güvenlik abi. Git gel git gel böyle tanıştık artık. 3 katlı otoparkı var. 4 tane de asansör var. Şimdi göstereyim. 4 tane asansör. Ya da havuz da var da havuza daha hiç girmedim. Burası da kaldığım ev. Bu evi iş sayesinde ayarladım. Bu Meryem ablanın evi. Yani bir hafta falan burada kalıyorum. Bir hafta, 8 gün, belki 10 gün bile olmuş. Hayatım şurada geçiyor. Bu burada oturarak şu manzaraya karşı. Böyle masa var. Benim için internet bağlattılar. Buraya geldim. Bu işleri yapacağım ya, o yüzden internet bağlattırdılar. Şimdi kendime bir çay yapayım. Balkona bir oturayım. Bir dinleneyim. Selamun aleyküm.
Çayımı yaptım. Japon çayı arkadaşlar. Böyle sallama. Ay, uzun bir gün oldu. Yoruldum açıkçası. Şimdi manzarayı göstereyim. Aslında bunları gördünüz. Instagram'da da paylaşmıştım. Vesaire ama görmeyenler için. Otoparkın devamı Petronas ikiz kulelerinden biri. Geceleri çok güzel oluyor. Yani gideceğim. Size de göstereceğim. Ama gece. Turistik cadde şurası. Şu şey borsa, Malezya borsası. Şuradaki binalar banka binaları. Ana binalar çok. Şu hemen pavilyonda lüks bir AVM. Bizdeki Trump Tower gibi. Bayağı şey pahalı markalar var. Lüks markalar var içeride. Orayı da gezdim. Öyle yani dostlar. Bugün böyleydi. Yarın gezmeye devam ya da ertesi gün bilmiyorum. Kafama göre biraz yoruldum bugün. Kuala Lumpur'da böylece öğrenmiş oluyorum işte ya. İlginç bir şehir. İlginç bir şehir. Yarın görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.